Seni çok özledim. Gecenin o manasız bakışları süslerken içimin yangınlarında, yar bakışlım, gözlerin aklıma gelir. Üşürken bedenimde, gözlerimse bir başka soruyordu geceden seni. Ellerin yine titriyor, kalbin yine sızlıyor. Sen yenilgilerin bezgin kuşu, suskunun sıcağındasın bunca zamandır. Işığın suda ıslandığı yerde gölgen, ısrarcı dalgaların bile silemediği gözlerin denizden mi alıyor gücünü? O yüzden mi tükenmiyor sana olan sevdam? Uçarı tutsaklığın, yılgın bir deniz kıyısı, çarparım özlemin o dar kıyılarına. Dağların sarılır, kemik sesleri çıkartacak kadar bedenim. Susarım, adına yazdığım tüm özlemlere bir taş misali eriyorum avuçlarında. Düşlerimde dağılan o bilinmedik, o silinmeyen senli sen olan günler. Leylim süslenir o kafası güzel günlerime. Bir çığlık, bir haykırış, bir nara. Say, duyuramadığım, ardına yetişemeyen şiirlerim gibi. Seni çok özledim ey yar. Seni çok özledim.
Şiir Özdemir Yılmaz. Seslendiren Sernil Destina.